Ve azameti saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, bir ilandır ki, müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, alem sarayında lüküs vazifesiyle muvazzaf, musahhar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabut olmaya hiç liyakatı var mıdır? Güneşe tapanlar var ya, onlara diyor, siz diyor lambaya mı tapıyorsunuz? Ya demek ki ne kadar muazzam bir hakikati dile getiriyor. Üçüncü nükte, Kur'an'ın takip ettiği makasıd-ı esasiye ve anasır-ı asliye, ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesilelerdir. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat ol baptaki kavaide muhaliftir. Çünkü